Evet Hayır yarışmasına hoş geldiniz.
Hoş
Şimdi size evet hayır soruları soracağım. Yani evet ve hayır cevaplanabilecek sorular soracağım. Siz de evet ve hayır dememeye çalışacaksınız.
Ha ha ha.
Şimdi ilk önce Melis'le başlıyoruz. Melis'e sormaya başlıyorum.
Tamam. Baba ne soracaksın?
Şimdi ilk önce isminden başlayabiliriz. İsmin nedir?
Melis.
İsmin Melis. Hangi okula gidiyorsun?
Cumhuriyet Ortaokulu.
Çok güzel. Peki sabahları tabii erken kalkıyorsun okula giderken.
Evet.
Tıt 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 tıt. Neyse bu antrenman olsun.
Ya of.
Şimdi tamam, başınızı emme basma tulumba gibi sallamıyoruz. Böyle hı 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 demiyoruz. Tamam mı? Sağa sola kafamızı çevirmiyoruz.
Biz böyle böyle yasak.
Ve makul ve mantıklı cevaplar veriyoruz. Hı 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 demek de yok.
Tamam.
O yüzden bu kuralları da söyledikten sonra yarışmamıza tekrardan başlıyoruz.
Evet.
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 Peki şöyle vereyim ilk önce mikrofonu.
<laughs>
Mikrofona konuşabilirsin. Oyun oynamayı sever misin?
Çok severim.
Hangi oyunları seviyorsun?
Saklambaç.
Saklamacı seviyorsun.
Saklambacı çok seviyorum.
<laughs>
Bayılıyorum.
Peki saklambacının dışında neler yapmayı seversin boş zamanlarında?
Resim çizerim, müzik dinlerim.
Resimlerden hangi tarzı seviyorsun? Hangi resim yapmayı seviyorsun?
Doğa resmi.
Doğa resimleri seviyorsun. Doğa resimleri mi seviyorsun?
Doğa resmi.
Doğa resimleri seviyorsun. Peki hayvanlar içine çiziyor musun?
Bazen.
Hangi hayvanlardan çizmeyi seviyorsun mesela?
Kedi, köpek falan.
Kedi, köpek. Kedi mesela sarı mı çizersin?
Kediyi kahverengi çiziyorum.
Kediyi kahverengi çiziyorsun.
Bazen.
Peki siyah kedi yapıyor musun, kara kedi?
Yapmıyorum onu.
Yapmıyorsun. Tamam. Peki okula giderken saçlarını her gün tarıyor musun?
Tarıyorum böyle çok.
Akşam yatarken dişlerini fırçalıyor musun?
Fırçalıyorum. <laughs>
Peki akşam eve geldiğinde ellerini yıkıyor musun?
Yıkıyorum tabii ki de.
Harika. Peki en sevdiğin spor branşı hangisi?
Voleybol.
Voleybol. Voleybol oynamayı çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Çok güzel.
<laughs>
Peki en sevdiğin renk hangisi?
Mor.
Mor. Moru seviyorsun.
Moru seviyorum. <laughs>
Moru seviyor musun gerçekten?
Gerçekten çok
Çok güzel. Peki arkadaşlarından gezmeyi sever misin? Sever misin?
severim.
<laughs> Ama hızlı, düzgün böyle düşünmeden cevaplar vermen gerekiyor.
Evet doğru. Ya o çok zor baba öyle.
Tamam. Peki havuzda yüzmeyi seviyor musun?
Bazen seviyorum.
Denizde mi havuzda mı daha çok seviyorsun?
Havuz.
Havuzu seviyorsun.
Havuz.
Peki Melis tamamladı. Sıra İpek'te.
Evet. Ben çok bildim.
Melis ilk başta bir tane hata yaptı ama sayılmaz o.
<laughs>
Şimdi sıra İpek'te. Mikrofonu İpek'e verdik.
2,000 years later.
İpek, nasılsın?
İyiyim.
Bu akşam ne yedin yemekte?
Nohutlu pilav.
Harika.
Bir de yoğurt.
Çok besleyici hepsi. Yoğurt da çok faydalıdır. Yoğurt yemeyi çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Yoğurtu. O yoğurt ne renk?
Beyaz.
Beyaz değil mi? Beyaz.
Beyaz.
Aferin. Peki renklerden hangi rengi seviyorsun? Hangisini seversin?
Şimdi.
Kırmızı mı, mavi mi, sarı mı, turuncu mu, yeşil mi?
Kırmızı.
Kırmızı.
Evet.
Tıt tıt tıt.
Ya.
Senin de bir tane oldu. Tamam, eşit, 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 eşit.
Benim de olmuştu. İpek benim de olmuştu.
Hayır,
Bu da sayı.
Tamam, bu da sayılmaz. Evet. Aynı Melis gibi bu da denemeydi. Şimdi peki en sevdiğin oyunu sormak istiyorum. En sevdiğin oyun hangisi? Mikrofona konuşarak.
Körebe.
Körebe, harika.
Wow.
Körebeyi çok seviyorsun öyle mi?
Öyle.
Harika.
Oh.
Peki havuz mu, deniz mi?
Deniz kocaman.
Daha büyük değil mi?
Evet.
Denize girmeyi seviyorsun.
Seviyorum.
Peki kumda oynamayı seviyor musun plajda?
Seviyorum.
O, onu da çok seviyorsun. Peki güneşlenmeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Peki denizdeyken kumda ne yapmayı daha çok seviyorsun?
Kale yapmayı.
Kumdan kale yapıyor musun?
Evet.
Ben duymadım. Ben hiçbir şey duymadım. Sen duydun mu?
Ne dedi baba?
Yok. Hayvanları sever misin?
Seviyorum.
En sevdiğin hayvan hangisi?
Köpek. Köpekli kedi.
Wow. Köpekle kedi. Köpekler çok sadık hayvanlar değil mi? Çok güzel. Hepsi çok tatlı.
Çok tatlı.
Hayvanların hepsini sevmeliyiz değil mi İpek? Değil mi İpek?
<laughs> Aynen öyle.
Düşünüyor İpek. Aynen öyle diyoruz. İkiniz de yarışmayı kazandınız.
Yes!
Çok zevkli bir yarışmaydı.